Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. اَيَحْسَبُ الِْنْسَانُ اَنْ يُتْرَكَ سُدًى. Sadakallahul azim. وَقَالَ رَسُولُ اللّٰهِ صَلَّى اللّٰهُ عَلَيْهِ وَسَلَّمَ: إِنَّ أَحَبَّ الْعَمَلِ إِلَى اللّٰهِ أَدْوَمُهُ وَإِنْ رَسُولُ اللّٰهِ فِيمَا قَالَ اَوْ كَمَا قَالَ. Muhterem Müslümanlar, kainatta her varlık belli bir amaca yönelik yaratılmıştır. Varlıklar içerisinde akıl ve iradesiyle seçkin bir yere sahip olan insan da yüce bir gaye için dünyaya gönderilmiştir. Cenâb-ı Hak, insan kendisinin başıboş bırakılacağını mı zanneder? Ayeti kerimesiyle bizlere haber vermiştir. Aziz müminler, ibadet samimi bir niyetle İslam'ın emir ve yasaklarını gözetmektir. Yüce Rabbimizin verdiği sayısız nimetlere şükretmektir. İbadet, imanın hayata yansımış halidir. İnsanı kötülüklerden koruyan bir kalkan, huzura ve mutluluğa ulaştıran bir kılavuzdur. Kıymetli Müslümanlar, ibadetler sadece kişiye değil, bütün bir topluma iyilik ve hayır getirir. Evet, namaz kişiyi hayasızlıktan, günahlardan ve yanlışlardan korur. Bununla birlikte mümin, namaz kıldığı halde Allah'ın emir ve yasaklarını çiğnemeye, ailesine, komşusuna ve diğer insanlara eziyet etmeye devam ediyorsa, kıldığı namazları gözden geçirmelidir. Zekat, insana paylaşmayı, ihtiyaç sahiplerine destek olmayı, cimrilik ve tembellikten arınmayı hatırlatır. Müslüman, bencillik, cimrilik, hırs, haset, israf, faiz, gurur ve kibirden uzaklaşmadığı müddetçe zekatın gerçek mahiyetini kavrayamamış demektir. Hac, insanların Allah katında bir tarağın dişleri gibi denk olduğunu, tevhid ve vahdeti, marifet ve hikmeti, mahşeri ve hesabı hatırlatıyorsa amaç hasıl olmuştur. Oruç, insana takvayı ve sabrı öğretir. Şayet mümin yalan söylemeyi, gıybet ve dedikoduyu, kul ve kamu hakkı yemeyi sürdürüyorsa, hadisi şerifte işaret edildiği üzere oruçtan kendisine sadece açlık ve susuzluk kalmıştır. Değerli müminler, İbadetler sadece belli bir zaman ve belli bir mekanla sınırlı değildir. Aramızda sevgi, saygı, şefkat ve merhameti yaymamız, iyiliği yeryüzünde egemen kılmak için gayret göstermemiz de bir ibadettir. Aile fertlerine karşı sorumluluklarımızı yerine getirmemiz, onlara şefkat ve merhametle davranmamız, yetim ve muhtaçları sevindirmemiz de bir ibadettir. Rızkımızı helalinden kazanıp helal yollarda harcamamız da bir ibadettir. Çalışmamız ve üretmemiz, vatanımıza, milletimize ve tüm insanlara faydalı olmamız da bir ibadettir. Yeri geldiğinde insanlara eziyet veren küçücük bir engeli yoldan kaldırmamız dahi ibadettir. Aziz kardeşlerim, Müslüman için ibadetin olmadığı bir hayat düşünülemez. Kulluğunuz ve niyazınız olmasa Allah size ne diye değer versin buyuran Yüce Rabbimize ibadet etmek, onun rızasını kazanmak, sevgisine nail olmak bizler için kazançların en büyüğüdür. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellemin Allah katında amellerin en sevimlisi az da olsa devamlı olanıdır. Hadisi şerifi gereğince ömür sermayemizi ibadetlerle ve salih amellerle değerli kılmak, karşılığında da ahiret yurdunu elde etmek ne kıymetli bir kazançtır. Çocuklarımıza güler yüz ve tatlı dille ibadet alışkanlığı kazandırmak, onlara bırakabileceğimiz en değerli mirastır. Hutbemizi sevgili Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemin şu duasıyla bitirmek istiyorum. Allah'ım, seni zikretmek, sana şükretmek ve sana güzelce ibadet etmek için bana yardım et.